Evet sevgili Açık Lise öğrencileri, Açık Lise birinci dönem online sınavları sabah saat dokuz otuz itibariyle başladı. İlk gün yaşanan problemler ve e, bu problemi yaşayan arkadaşlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda bundan sonraki günler e, sınava girecek arkadaşlar neler yapabilir, bunlar üzerine konuşacağız. Şimdi ilk günün yoğunluğu ile ilgili başlayalım. E, sınav yoğunluğu çok fazla yaşanmadı. Arkadaşlarımızın birçoğu e, uyarılarımıza uydular ve sınava ilk gün e, çok fazla yüklenmediler. E, yine de girenler oldular. E, yoğun dönemlerde, yoğun saatlerde sınava girenler oldu ve bu arkadaşlar e, sistem kopmaları gibi problemler yaşadılar. E, yoğunluk sabah saatlerinde yaşandı ama genel olarak internette akşam saatlerinde de yaşanan bir yoğunluk problemi olduğu için uyarılarımıza devam ediyoruz. Akşam insanların evlerinde oldukları saatte sınavlara girmemenizi yine tavsiye ediyoruz. Sabah saatleri, gece saatleri sınava girmeniz için uygun saatlerdir diyoruz arkadaşlar. Sınav sorularıyla ilgili yorumlar geldi. Genelde kolaydı şeklinde e, bize gelen mesajlar bu yöndeydi. Sınav sorularının kolay olduğu yönündeydi. Arkadaşlarımızdan gelen cevaplar doğrultusunda ikinci, üçüncü günlerde de diğer derslere e, bakacağız. Tüm derslere bakacağız. İngilizce, edebiyat, e, matematik gibi derslerin sınav sorularının e, kolay olduğu bize söylendi. Şimdi sınavı iptal olan arkadaşlar var. E, yoğunluktan kaynaklı iptaller var. Bu arkadaşlar için daha önceki sınavlarda ne yapmışlardı? Sistem onlar için bir kez daha sistemi açmıştı bakanlık. Şimdi tekrar aynısı olabilir. Eğer sizden kaynaklı bir problem yoksa, bakanlığın yoğunluktan kaynaklı bir bağlantı problemi yaşadığını düşünürlerse bu arkadaşlar için sistemi tekrar aktif hale getirebilirler. Sistemi ilk gün sınavı iptal olan arkadaşların sınavın son gününe kadar sistemlerini kontrol etmelerini e, şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı öğrencilerde sınav bilgisi bulunamadı gibi ibareler var. Arkadaşlar kayıt yenileme ve yeni kayıt yapmayan öğrencilerin sistemde sınava girmesine izin verilmez. Donuk öğrenciler var. Yani bu sınav döneminde kayıt yenileme ve yeni kayıt yaptırmayan öğrencilerimiz, kayıt yenileme yaptırmayan öğrencilerimiz de donuk olarak görünür ve bu öğrencilerimiz de sınav bilgisi görülmez. Bu öğrencilerin sınava girmesine sistem izin vermez. Ee, eğer kayıt yenileme yaptıysanız ve hala bu ibareyi görüyorsanız mutlaka dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numarayı arayarak durumu bildirin arkadaşlar. Sınav süresinin sonuna kadar sistemsel bir hata varsa düzeltsinler.
Şimdi sınavla ilgili e, yaptığımız uyarılarının devamını getirelim. yirmi beş dakikalık bir süremiz var ve yirmi sorumuz var arkadaşlar. Zamanın yetmediğine dair bize çok fazla bilgi geldi. Arkadaşlar burada zamanı planlamak tamamen sizin elinizde. yirmi dakika, şey yirmi beş dakika, yirmi soru için aslında yeterli bir süre. Soru sürelerini iyi ayarlarsanız ekranda zaten süreyi de görüyorsunuz. Gayet yeterli bir süredir yirmi beş dakika. Çok da uzun sorular yok. Edebiyat soruları haricinde çok da uzun sorular yok. Rahatlıkla zamanı yetireceğinizi düşünüyoruz. Biraz sınava böyle ön hazırlıklı girelim. Yani etrafımızda sınavı e, olumsuz etkileyecek e, algılayıcılar olmasın. Sadece kendimiz bilgisayarla, te-, bilgisayarla, e, telefonla ve <clears throat> farenin tuşuyla e, baş başa kalalım arkadaşlar. Dış etkenlerden kendimizi e, soyutlayalım sınav anında. E, sorular nereden çıktı? Çıkmış sorulardan geldi mi? E, bir iki tane sorunun çıkmış sorulardan geldiğini tespit etti arkadaşlarımız. Bizim de bu yönde hocalarımızın çalışmaları sürüyor. Tahmini olarak beş taneye kadar çıkmış soruların aynısının geleceğini düşünüyoruz. Gelmese bile arkadaşlar çıkmış soruların benzerleri geliyor. Dolayısıyla çıkmış sorulara çalışan arkadaşlar bu sınavda gayet kolay yapacaklardır. E, kitaplardan geliyor zaten, başka bir müfredattan soru sorulmuyor arkadaşlar. Yani son bir çalışma yapacaksanız da bu ön bilgilendirmeyi de size yine e, vermiş olalım. İngilizce sınavı ile ilgili e, çok ilginç problemlerle karşılaştık bugün. Daha önceki sınavlarda başımıza gelmedi. Yani bize böyle bir bilgi gelmedi. Fakat arkadaşlarım İngilizce sınavını çözerken e, tarayıcılarındaki otomatik çeviricilerin soruları Türkçe'ye çevirdiğini gördük. Dolayısıyla arkadaşlarımız sınav anında e, problemlerle karşılaştılar. Arkadaşlar sınav anında eklentileriniz dair her şeyi devre dışı bırakmayı unutmayın. Biliyorsunuz Google'ın otomatik çeviri özelliği var. İngilizce olarak algıladığı herhangi bir metni otomatik olarak Türkçe'ye çeviriyor. Dolayısıyla sizin İngilizce sınavında çözmeye çalıştığınız o soruları da İngilizce olarak algılayıp doğal olarak e, Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. Bu da bizim karşımıza bir problem olarak bugün içerisinde çıktı. Yaklaşık bir on on beş öğrencimizden bize böyle e, şikayetler geldi. Sistemleri iptal olmadı. Yani sınavları iptal olmadı. Ama e, o anda bir kafa karışıklığına neden oldu. Sınav motivasyonu noktasında öğrencilerimiz olumsuz etkilendi arkadaşlar. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci günlerde de yine biz bilgilendirme videoları çekeceğiz. Sistemi, süreci takip edeceğiz birebir. E, yine problem yaşadığınız e, noktalarda e, bu videonun yorumlar kısmına Instagram hesabımıza yazabilirsiniz arkadaşlar. En son yayınladığımız videonun ardından Sendeyiz Hocam'la ilgili bize çok fazla e, dönüş sağlanmaya başladı. Arkadaşlar Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda tüm T Y T A Y T konularını anlatıyoruz. Bütün dersler ücretsiz bir şekilde Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda mevcut.
Kamplarımız var. Soru çözüm videolarımız var. Yani üniversiteye hazırlanan bir öğrenci için her şeyi Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında Sendeyiz Hocam'ın linkini de hemen bırakıyoruz oraya arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz.